Merhabalar, Semih Mutfağı'nda yeni bir tarifle birlikteyiz. Bu tarifimizde yulaflı şeftalili smoothie çalışacağız. Bilhassa sıcak yaz günlerinde ferahlamak istediğimiz anlarda zararlı olan gazlı içeceklerden, konsantre meyve sularından ve benzeri içeceklerden kaçınmamız için oldukça önemli bir tercih smoothie çeşitleri. Önemli bastırıyorum. Bu tarz esnada, bu tarz ihtiyaç duyduğunuz anlarda smoothie çeşitlerini tercih etmelisiniz. Evet, yulaflı şeftali smoothie'miz de oldukça basit gördüğünüz gibi. 2 su bardağı sütümüz var. 2 iri boy şeftalimizi kabuklarını soyduk. Güzelce küp küp doğradık. 1 su bardağı yoğurdumuz var. 3 su bardağı da yulaf ezmemiz mevcut. Şeftalili, yulaflı şeftalili daha doğrusu smoothie için. Evet, hemen yapımına geçiyoruz. Evet, smoothie'niz için huni tipi blenderımız mevcut. Blenderımızın içine 12 küp buzumuzu bırakıyoruz. Arkasına küp küp doğradığımız şeftalilerimizi bırakıyoruz. Dökülenler bizden değildir. Arkasına 2 su bardağı olarak ölçeklendirdiğimiz, yani 400 mililitre sütümüzü bırakıyoruz. 1 su bardağı yoğurdumuz 200 mililitre. 3 yemek kaşığı da yulafımızı bırakıyoruz ve bundan sonra blend etme işlemine geçiyoruz. Evet, robotumuzda blend ettik güzelce yulaflı şeftali smoothie'mizi. Şimdi bardaklarımıza, servisimize alıyoruz.
Yulaflı şeftali smoothielerimizi güzelce bardaklarımıza servise hazırladık. Dediğim gibi girişte de söylediğim gibi oldukça basit, pratik, az malzemeli ve birçok malzemeyle yapabileceğimiz smoothie türleri mevcut malum. Siz damak tadınıza göre şekillendirebilirsiniz. Artı girişte de söylediğim gibi gazlı içeceklerden, konsantre içeceklerden sakınmak için ideal birebir bir tercih. Daha da soğutmak isterseniz içim esnasında buz takviyesi yapabilirsiniz. Semih'in mutfağında yulaflı şeftalili smoothie tarifindeydik. Bu tarifimizde de şeftalili yulaflı smoothie işledik. Bir başka tarifimizde görüşmek üzere. Hoşça kalınız, esen kalınız.